on eksi mutlak x eksi bir fonksiyonunun grafiğine bakacağız şimdi. Evet, şöyle görüntümüzü yapalım. Bir kere önce şununla başlayalım. Mutlak x eksi bir. Ee, x eksi birin grafiği normalde nedir? Y'ye sıfır verdiğimiz zaman birden geçer. X'e sıfır verdiğimiz zaman eksi birden geçer. Bir mutlak değerde eksi e, mutlak değerde aşağıda kalan kısmı yukarı katlarız ve böylece mutlak x eksi biri elde ederiz, tamam mı? Sonra bir fonksiyonu eksiyle çarpmak demek x eksenine göre simetri almak demektir. Bu yüzden böyle bir görüntü olur. Burası yine hala x eşittir bir doğrusu. Sonra eksi mutlak x eksi bire de ne eklemiş olduk? on. Bu da şu demektir. Fonksiyonu on birim yukarı çıkar. on birim yukarı çıkarınca artık bak görüntümüz böyle bir grafik olur. Dolayısıyla buna uygun cevabımız bakın C şıkkında oldu. X çarpı mutlak x eksi birin grafiğine bakacağız. Evet, bazen mutlak değerlerde ekstra özel bir şey düşünmenize gerek kalmaz. Ne yaparsınız biliyor musunuz? bir dersiniz ki x büyük eşit bir olsun. O zaman grafiğimiz, denklemimiz olduğu gibi çıkar. X kare eksi x olur. Bu bir parabol belirtir. Ee, x çarpı x eksi bir diye çarpanlarına ayrıldığı için bir kökünüz sıfırdır. bir kök bir. Birden büyük değerleri aldığımız için bakın parabolün şu kırmızı kısmını çizeceğim. İşte burayı çizeriz, tamam mı? Sonra gelelim x küçüktür bir için. X küçüktür bir için eksiyle çarpılarak çıkacağı için bu sefer kollar aşağı doğru, bir kökümüz sıfır, bir kökümüz bir. Böyle bir grafik oldu. Bakın bir normalde şöyle bir paraboldür ama birden küçük değerleri almak için böyle bir görüntüye erişiriz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olur. Her x gerçel sayısı için y eşittir fx fonksiyonu mutlak fx eşittir fx eşitliğini sağladığına göre hangisi bu fonksiyona ait olabilir? Bir fonksiyon mutlak değerine eşit veya bir ifade mutlak değerine eşitse nedir? İçerisi sıfır veya sıfırdan büyüktür. O zaman bak birinci olur. Her değer için sıfır veya sıfırdan büyük değerler alıyor. Negatif olduğu için olmaz. Her değeri için yine sıfır veya sıfırdan büyük değerler alıyor. O yüzden bir ve üç olur. Fonksiyonun sıfırdan büyük değerleri alması demek x ekseninin üstünde kalması demektir. Bu yüzden bir ve üç oldu. X ekseninin altında kalan değerlerde negatif y değeri olduğu için bu yüzden iki olmadı. D şıkkı geldi. Mutlak fx bölü fx. Evet arkadaşlar, bir fonksiyon, bir değer, bir işte sayı e, mutlak değeri olduğu zaman ne olur? İçi pozitifse olduğu gibi çıkar, içi negatifse eksiyle çarpılarak çıkar. O zaman içinin pozitif olduğu yerler bak sıfır veya sıfırdan büyük olduğu yer bu maviyle boyadığım yer. Fx'in sıfırdan büyük veya eşit olduğu aralık ne? X'in eksi ikiden büyük veya eşit olduğu aralık. Bu aralıkta fonksiyon olduğu gibi çıktığı için fx bölü fx olacak. Eksi x yani bir eksi x gelecek. O zaman arkadaşlar Fonksiyon eksi iki, g fonksiyonun grafiği eksi ikiden büyük değerlerde nasıl görünüyor? bir eksi x, yani nereden geçer? bir eksi x bire birden geçiyor. Ee, eksi iki verdiğimiz zaman da üçten geçiyor. Şöyle bir grafik bakın, gördünüz mü? Böyle bir grafik oldu. Sonra gelelim. E, tabii ki burada f fonksiyonu asla sıfır olamaz. O yüzden eksi iki de veremeyiz. Neden sıfır olamaz? Paydayı sıfır yapıyor bu yüzden, tamam mı? Aman dikkat et. Dolayısıyla böyle bir görüntü oldu. Grafiğimiz sağ tarafta budur. Şurası da x eşittir eksi iki. Fonksiyonun negatif olduğu yer bu yeşil bölge. Yani x'in eksi ikiden küçük olduğu yer. Bir fonksiyon, bir sayı negatifse eksiyle çarpılarak çıkar. O yüzden eksi fx bölü fx. Sonra eksi x, bunlar gitti. Eksi bir eksi x oldu. X'e sıfır verdiğim zaman, daha doğrusu x'e sıfır vermeyeyim. X'e eksi iki verdiğim zaman birden geçiyor. E, sonrasında da negatif eğimli bir doğru olduğu için bak grafiğimiz böyle olur. Dolayısıyla bu ikisine uyan grafik baktığınız zaman hangi şıkta var bakın, C şıkkında var. Geldik beşinci soruya. Yukarıdaki şekilde grafiği verilen fonksiyonun kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Burada zaten hani şıklardan gideceğimiz evet aşikar. Şunu da görmek lazım ama şıklardan giderken de güzel eleyelim. E, dörtten büyük değerlerde altı değerini alıyor. O zaman farklarının altı çıkması için e, hangi şıklar olabilir? Bak bu olabilir. Bir de bu olabilir. Çünkü e, olduğu gibi çıkarsa x artı dört, öbürü x eksi iki, bir de önünde eksi var, altı gelir. X artı iki eksi x artı dörtten altı gelir bak. Ya B ya D diyeceğim, tamam mı? Sonrasında e, burada şeyi de E, D, E'yi de alabiliriz. E şıkkını da alabiliriz. Hani orada da yine x eksi x artı altıdan yine evet altı gelir. E, sonrasında da yine eksi ikiden küçük değerlerde. O zaman bak E şıkkı elenir. Çünkü kritik noktamız dört. Kritik noktamız dört olduğuna göre B olamaz. Mecburen ne olacak? Kritik noktamız burada bakın D şıkkında bir kritik noktam sıfırlayan değer eksi iki, bir noktam dört. Doğal olarak doğru cevabımız D şıkkı geldi. Fonksiyonun grafikleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar mutlak x eksi a normalde a'nın değerini bilmiyoruz, pozitif mi negatif mi, ama temsili bir grafik göstereyim. Örnek x eşittir a için böyle bir görüntü oldu. K dediğimiz zaman k'ya dair de pozitif mi negatif mi bilmiyoruz. Eğer k pozitif bir sayıysa böyle k birim yukarı öteleriz. Böylece y eşittir k da budur ve bunlar bir noktada kesişirler. Ee, daha sonrasında k diyelim negatif. Mesela a pozitif olsun ama k negatif olsun. Bu da olabilir. Bu sefer k birim aşağı ötelemiş olursun fonksiyonu, tamam mı? Atıyorum eksi dört düşün. dört birim aşağı indi. Ama yine garanti olan bir şey var. Değişmeyen şey bir noktada kesişmeleri. X ekseninin üstünde kesişiyorlar mı? Bak bir grafik çizdim. İkincisinden olmadı. Y eksenini aynı ordinatlı noktada keserler.
Hayır, bakın y eksenini bu burada keserken öbürü burada kesiyor. Dolayısıyla bu da gitti. Ama yalnız iki B şıkkı doğru geldi. Veli mutlak değerli bir denklemi çözerken cebirsel olarak değil iki farklı fonksiyon grafiği çizerek analitik düzlemde kesişim kümesini bulmak istiyor. İki farklı fonksiyon grafiği olarak bakın. Ee, eşitliğini sağlayan x değerleri kümesi nedir? Buna göre çözümde uygulayacağı grafiklerin çizimleri şu şekildedir. Çizeceği grafik hangi öncülde kesinlikle doğrudur? Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, burada iki farklı fonksiyonun kesişimi olarak kullanacak ya. Şöyle yapabilirim. Bir, at sağ tarafa bunu. E, mutlak x'i bunu derken. Bakın bu atıyorum f olsun, bu g olsun. İkisi hakikaten birer mutlak değer fonksiyonu. Bu da, bu da. Mutlak x eksi altının grafiği budur. Bu şekildedir. Mutlak x'in grafiği normalde budur. altı birimde yukarı kaydırdığım için, e, diğeri de yine altıdan geçeceği için şöyle bir görüntü olacak bakın. Eğimleri aynı olduğu için buraları çakıştı. O zaman cidden bak birinci grafik gibi oldu. Ne yaptım? Mutlak x eksi altıyı altı artı mutlak x'e eşitlediğim zaman evet birinci grafik gibi bir grafik buldum. Başka ne yapabilirim? Şunu bir sileyim. Gördünüz zaten, not edin isterseniz. Şimdi şunları da sileyim. Gözümüzü görmemizi engellemesin. Bakın şimdi böyle yaptım ya. Şu da olabilir aslında. Eksi mutlak x mesela, tamam mı? Burada kalsın. altı eksi mutlak x eksi altı olsun. Yani bu da olamaz mı? Olur. Ee, sadece şunu söyleyeceğim. Bunların da çözüm kümesi doğrudur ama mutlak eksi x diye böyle bir grafik yok. Şıklarda hani bak böyle bir şey olmadığı için doğru düşünüyorum. Şıklarda olmadığı için bunu hemen hızlıca eliyorum. Başka? Mutlak x'i yalnız bırakayım. Mutlak x eksi altı eksi altı yapayım. Bak böyle olsun. O zaman ne olur? Mutlak x böyle bir grafik. Sonra mutlak x eksi altı normalde böyle bir grafik ama altı birim öteleyeceğim için burada nereden geçecek? sıfıra sıfırdan geçecek. Bak böyle bir grafik oldu. O zaman hakikaten üçüncü öncül oluyor değil mi? Bu da tamam. Çok belli olduğu için ikiyi sona sakladım. Bakın arkadaşlar ikinci öncül yanlış. Niye biliyor musunuz? Çünkü şunun denklemi zaten e, mutlak x grafiği olsun, tamam mı? Mutlak, mutlak x. İki mutlak x falan da olabilir ama hani mutlak x grafiği gibi olsun. Şu kırmızının denklemi de arkadaşlar mutlak x eksi altı. Çünkü fonksiyon altıdan kırılmış ve altıdan geçiyor. O zaman bunların eşitliği bak mutlak x eksi altı eşittir mutlak x. Ama denklemimiz o değildi ki. Bakın denklemimiz başka bir şeydi. Dolayısıyla burada ikinci öncül net olmadı. Aslında ben size konu anlatırken veya sorular çözerken diyordum bakın. Fx eşittir gx'i çözebilirsiniz. Buradan gelen çözüm kümesi doğrudur. Sola atabilirsiniz. Buradan gelen çözüm kümesi doğrudur. Sağa atabilirsiniz. Buradan gelen çözüm kümesi doğrudur. Hepsi arkadaşlar bize aynı çözüm kümesini verir. Denklemleri sağa sola atın, eksiyle çarpın, sorun değil. Yeter ki doğru çözün. Olay budur. bir üç geldi. C şıkkı oldu.